Ey naziri olmayan Allah! Ziyade utancından zavallı ihtiyar su kesildi diye bağırmaya koyuldu. Naziri olmayan Allah, yani o veliden çıkan, zuhur eden kelam. Naziri olmayan, ortağı olmayan demek. Dengi olmayan demek. Şura ayet 11. Onun benzeri gibi hiçbir şey yoktur. O her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla görendir. O velinin ağzından ayet-i kerimenin meali çıkıyor. Ayet-i kerime çıkıyor. Ey neziri olmayan Allah! O esnada cezbe halinde çıkıyor bu. Cezbede bu söz çıkıyor. O yüzden o Cenab-ı Hakk'ın o müjdesiyle, Cenab-ı Hakk'ın o ilhamıyla dolaylı olarak Cenab-ı Hakk'ın o sırrını ona vermesiyle o yine ne yapıyor? Allah'ın benzersiz olduğunun idrakinde, Allah'ın benzeri hiçbir şeyin olmadığının idrakinde. O yüzden feryadı bu. Ey naziri olmayan Allah! Utancından zavallı ihtiyar su kesildi. Burada su kesilmesi eskiler öyle söylerler. Bu hitabı çok normalde bilmezler. Bir derviş sözüdür bu. Yani o cezbeye geçen kimse cezbe halinde konuşacak hali yok. Su kesildi, dili lal oldu. Söyleyecek bir sözü yok. O yüzden o aşıklığın cezbesiyle, o aşıklığın hayretiyle kelam bitti. Kelam bitti. Onu söylüyor. Ve diyor ki benim konuşacak halim yok. Hani Hazreti Pir yine bir Mesnevi'de bir beytinde diyor ya, hani benim diyor damarım kesilmiş. Damarı kesilmiş. Çok özür dilerim. Kuşlar gibi çırpınmaktayım. Benden diyor bir kelime, bir şey sudur edecek halim yok. Bir damarım dahi ayık değil. Bakın bir damarım dahi ayık değil diyor. Bu cezbe hali, bir damarım dahi ayık değil dediği şey devamiyet, cezbe devam ediyor. Bir damarı dahi ayık değil. Evet, su kesilmesi de bu. Bir hayli ağlayıp eleme düştü. Nihayet çengi yere çalıp parça parça etti.
Hani ben bu hikayenin başında çengi bir insanın nefsi olarak anlattıydım ya. Çünkü çenk nedir? İnsanın heva ve hevesini böyle ayağa kaldıran, insanın böyle nefsani duygularını ayağa kaldıran şeydir. İşte o da çengi yerden yere vurdu, parçaladı. Yani gerçek manada benim anladığım o kimse nefsini taşa vurdu. Nefsini yere vurdu. O Cenab-ı Hakk'ın ona olan hitabı o kendinden geçti, nefsini vurdu yere. Kırdı nefsini. Gerçek tövbe tıpkı yırtılan bir elbisenin parçalanıp atılması gibi günahı bir daha giymemek üzere terk etmektir. O da İbn Ebi Şeybe Musannef'te geçiyor bu hadis-i şerif. O da ne yaptı? Gerçekten bir tövbe etti. Öyle bir tövbe etti ki nefsini kırdı o tövbeyle. Hani eskilerin nasuh tövbesi dediği gibi. Bir daha o günaha düşmemek için ona öyle bir tövbe etti ki o günah sebeplerini de ortadan kaldırdı. Bir daha o günaha girmeyecek. Bir daha nefsine paye vermeyecek. Bir daha nefsine geçit vermeyecek. Bu o manada Allah alem. Dedi ki, ey benimle Rabbimin arasında perde olan, ey beni ana yoldan azdırıp saptıran. İnsan nefsine esir olunca asıp sapıyor. Ve ihtiyar diyor ki, ey benimle Rabbimin arasına perde olan. O zaman Allah'la senin aranda ne perde olduysa hepsi de heva hevesinden, hepsi de nefsinden. Seni Allah'tan perdeleyen ne varsa heva, heves ve nefis. Hepsi de. O zaman bizim yapmamız gereken şey ne? Buradan ne anlayacağız? Allah'la bizim aramızdaki perde olan her ne var ise hepsi de heva hevesimiz ve nefsimiz. Rabbim muhafaza eylesin. O yüzden buradaki perdeden kasıtı biz çalgı aleti olarak alırsak yanılırız. O çalgıyı sevdiren, onu devam ettiren nefsimiz çünkü. O zaman asıl nefisle mücadele etmek lazım. O yüzden nefisle mücadele Cenab-ı Peygamber'in deyimiyle cihad-ı ekber. O nefisle mücadeleyi yapmıyorsa o kimse, o zaman cihad-ı ekber'i terk etti. Nefsin oyununa geldi. Nur suresi ayet 21. Ey iman edenler! Şeytanın adımlarına uymayın.
Kim şeytanın adımlarına uyarsa, bilin ki o ısrarla hayasızlığı, çirkin ve kötü işleri yapmayı emreder. Eğer üzerinizde Allah'ın lütfu ve merhameti olmasaydı, sizden hiç kimse ebediyen temize çıkamazdı. Ancak Allah dilediği kullarını temize çıkarır. Allah her şeyi hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. O yüzden tövbe edip geri dönme ve nefsin o heva ve hevesine uymama, nefisle mücadele etme ve tövbe eder geri dönerse Cenab-ı Hak onu hiç günah işlememiş gibi kabul eder.